Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Çağan'ın tipini gördünüz. Şimdi bugün sizler ben Galatasaray forması, Çağan Fenerbahçe formasını giyecek ve birlikte işte
Dışarıdan geldik de ondan.
<laughs> aynen şarkılarını söyleyeceğiz. Şimdi söylüyor, şunu anlatıyorum. Bütün maç, bütün takımları seviyorum. Alanyaspor, Adana Demirspor, Trabzonspor, BJK, işte neler varsa hepsini.
Ay. Manchester City, sonracığıma Türkiye Spor.
Ya ne? Ya Türkiye Spor değil o, milli be.
Tamam.
Manchester City bu arada başka ülkenin şeyi.
Tamam be hadi.
Tamam neyse, biz şimdi hemen formamızı giyiyoruz.
Emir üstünü yapıyor.
Aynen <laughs> hemen yaptım. Evet şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Bak bak deplasmana bak. Otokoç.
Evet şu an deplasman formasıyla geldi. Biz şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar bir de şunu söylüyoruz. Doruk arkadaşımıza selam. Ve arkadaşlar hemen her yerlerimizi aldık. 1, 2, 3 söyle bakayım.
4 yıldız az. Bizde 5 yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupamız olsa konuşamazlar. 2023. 4 yıldız az, bizde 5 yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupamız olsa konuşamazlar. Hoppa 2000. Avrupa kupamız olsa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan. 1907 üstüne.
Ve şimdi Galatasaray vakti. Çağan bir daha şarkıyı söyle.
4 yıldız az, bizde 5 yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupamız olsa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Şimdi biz hemen Galatasaray'a geçiyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar şimdi Galatasaray'da sıra.
Kaleci Livakovic.
Evet. Topu da göstereyim. Hemen bir dakika. Top burada. Kaleci Livakovic. 1905! Ve gol Icardi! Mauro Emanuel Icardi attı golü. Şimdi 2023. Şunu da söylemeyi unutmayayım. Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak asla, onlar ne bilir Avrupa Kupası'nı belki rüyada görür 1920'yi. Tabii ki buraya uydurdum. Burası öyle değildi. Livakovic'e 10 milyon tane gol attık. Ya da işte İrfan Can'a. Neyse. Biz şimdi ben yeniden Galatasaray şarkısı söyleyeyim.
Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla, onlar ne bilir Avrupa kupasını belki rüyada görür. Bu şanı armasını sizi yendik tüm cihanda altı aslan arkamızda şampiyon bizim bak şimdi sahada en büyük aslan Cimbom Galatasaray. Ay. Cimbom Galatasaray. Oh, oh. Cimbom Galatasaray. Ay. Cimbom Galatasaray. Oy. Cimbom yanar meşaleyi valla maşallah. Nefin ortasında <laughs> ne var?
Tamam be.
Maşallah. Cimbom yanar meşaleyi valla maşallah. Nefin ortasında alev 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 maşallah.
Hadi Emir ya, Allah Allah.
Ve bitti. Devam.
Bay bay. Bir dahaki videomuzda herhalde Türkiye milli forması ve Galatasaray formasını yapacağız.
Devam. Ya da Ronaldo Fenerbahçe.
Bay bay.
Bay bay, neyse kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Be.
GS BJK. Vallahi diğerlerinin kısaltımı bilmiyorum.